Tamam. Bu tarafa doğru biraz gelebilir misiniz? Gelin böyle. Gelin. Sıcak olalım. Arka tarafta boş boşuna sıkışmayın. Evet arkadaşlar. Bir pazartesi daha imanımızı kuvvetlendirmek için Nur Mektebi'ne geldik. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kainata gönderilişin en büyük gayesi tevhiddi. Allah'ın varlığını ve birliğini kainata ilan etmekti. Peygamberlerin arasında oluşmuş, yani İsa peygamber zamanından işte peygamberimizin zamanına oluşmuş fetret dönemindeki cahiliye döneminde kalmış olan insanlara tekrardan Rablerini hatırlatmaktı. Çünkü ciddi bir unutuş söz konusuydu. Ve bu dava Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verilen bu tebliğ davası, bu la ilahe illallah hakikatini anlatma davası, bütün Müslümanların üzerine de Peygamberimizin yapmasıyla beraber bu tebliği bir sünnet olarak ve ciddi ve önemli bir sünnet olarak kalmıştı. Tabi din düşmanları her zaman bu davayla mücadele eden, yani la ilahe illallah davasını kainata ilan eden, peygamberin yolundan giden her insanla mücadele ettikleri gibi kıyamete kadar da bu mücadele devam edecek. Bediüzzaman Hazretleri de bu mücadelenin en şiddetli dönemlerine denk gelmiş ve kendi hayatını da ortaya koyarak peygamberin davası olan la ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur meselesini ve konusunu anlatmak için ciddi gayretler göstermişti. Ve kendisinin birçok mektuplarda belirttiği gibi dinsizlerin en çok kızdıkları ve bu risaleyi de okudukları zaman herhalde bu şahsın vücudu ortada kaldığı müddetçe biz dinsizliği yayamayız diye artık itiraf ettikleri Hüve nüktesini okuyacağız bu akşam. Bediüzzaman Hazretleri kainat kitabını Allah Resulü'nün ona da ders vermesiyle manevi alemde Kur'an'daki ayetlerin işaretleriyle kainata bizim baktığımız gibi bakmıyordu. Belki yıllarca birçok Müslüman insan geldi. Birçok Allah'a inanan insan geldi. Ama çok geçmiş yıllara gidip geçmiş yıllardan Allah'ın varlığına deliller getirmek için çok çaba gösterdiler. Ama Bediüzzaman farklıydı. Çünkü Bediüzzaman'a Allah kainat kitabını okumasını ilham etmişti. Yani kainat kitabını okuyabiliyordu.
Çünkü kainat kitabında bir şeyler yazıyordu ve kainat kitabında yazılı olan en net ifade ile la ilahe illallah. İşte Üstad Hazretleri hüve nüktesiyle dinsizlerin tabiri caizse bel kemiğini kırıyor ve artık Allah'ın varlığının inkar edilemeyeceğiz bir seviyedeki izah ve ispatını yapıyor ve saklanabilecekleri hiçbir nokta bırakmıyor. Nedir bu hüve nüktesi? İki sayfadan oluşan ve Allah'ın varlığını inkar edilemeyecek, artık şüphe edilemeyecek, hatta bazılarının artık perde-i gayb kaldırıldı herhalde diyebileceği kadar açık bir şekilde izah ve ispat ettiği bir risale. Dinsizlerin yazılmasında çok rahatsız oldukları bir konu. Neymiş bu hüve nüktesi? Kendisinin dilinden dinleyelim, bazı yerlerde de izahını yapalım inşallah. Hüve nüktesi. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim. Kardeşlerim, La ilahe illahu ve kul huvallah'daki hu lafzında yalnız maddi bir seyahat-ı hayaliye cihetinde hava sayfasının mütalasıyla, hava sayfasının okunmasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhide, Allah'ın birliğini gösteren ince bir işarete, işaretle meslek-i imaniyenin, inanan insanların mesleğinin hadsiz derecede kolay, yani Allah'ın varlığının kabul edilmesi, bir olduğunun inanılması, bütün bu kainatın Allah tarafından idare edildiği inancının hadsiz derecede kolay olduğu ve vücut derecesinde suhuletli bulunmasını ve şirk ve dalaletin, inkarcıların ve inançsızların mesleğinde hadsiz derece müşkülatlı, mümteni, akıldan uzak binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Neyi müşahede etmiş Bediüzzaman Hazretleri Abdüssamet? Hava alemi. Hava sayfasını. Görüyor musunuz hava sayfasını şu anda? Bakın sürekli aslında gözümüzün önünde olan, konuştuğumuz zaman konuşmalarımız onun esbapta, onun vesilesiyle olan ve nefes alıp vermekten tutun da birçok faaliyetiyle kendini bize hissettiren ama bir türlü kendisini göremediğimiz bir sayfayı okuduğunu söylüyor. Ne yazıyordu ki bu sayfada?
Evet, gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl bir avuç toprak. Bu meseleye geçmeden önce bu örneği anlayalım. Aslında vermiş olduğum misal de, toprak alemindeki misal de aynı hava alemindeki misal kadar Allah'ın varlığını ve birliğini net izah ve ispat edici bir ders. Bakın müthiş bir izah daha. Evet, nasıl ki bir avuç toprak. Lütfen hayal edin. Dünyayı bırakın. Bir avuç toprak yüzlerce çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında bir saksı, içerisinde bir avuç toprak koyduk. Dikkat edin. Yüzlerce çiçeklere nöbetlik, nöbetçilik eden saksında eğer tabiata havale edilse, desek ki tabiat diye bir şey var, haşa Allah yok, ona havale edilse o yüzlerce çiçeğin, o saksıdaki çiçeğin üzerindeki şekiller, renkler, desenler, kokular, üzerindeki bütün hikmetli işler tabiata havale edilse, kendi kendine oluyor desek, tabiatın kanunları gereği vücuda geliyor desek, dikkat edin. Lazım gelir ki ya o kapta küçük ölçüde yüzer, belki de çiçekler adedince manevi makinalar, fabrikalar bulunsun. Şimdi evden gelirken kızım dedi ki bana, baba dedi şu kartonu dörde bölmem lazım. Çok eşit olması lazım ölçülerin ve bunu da eşit bir şekilde kesmem gerekiyor. Kartonu aldık, katladık, dörde katladık, kesmeye başladık. Dörde katladığımız ve kestiğimiz halde bile yanlış kestik. Kenarlarında hep ölçüler kaçtı. Şuurlu olan ben, otuz yedi yaşına kadar gelmiş birçok fen bilgisine sahip olan Uğur Akkafa bir kartonu dört parçaya eşit ölçülerle kesemedim. İtiraf ediyorum. Normalde zeki bir adamımdır da yani. Ama olmadı. Şimdi bir kartonun dört parçaya kesilmesi kardeşim. Bir şekildir değil mi? Bu şekli ben kesemedim. Elimde kesmek için makas olduğu halde ve yardımcı olarak kızım olduğu halde, elimizde çizim aletleri de olduğu halde kesemedim. Demek ki bir kartonu kesmek için önce bir tane makas lazım, değil mi? Sonra onun ölçülerini belirlemek için bir cetvel lazım. Doğru mu? Sonra da o cetvelle makası doğru kullanabilecek çok hassas bir el lazım.
Ki kartonu dört parçada kesebilsin Aykut. Şimdi bu basit misalden şimdi o bir avuç topraktaki saksının içindeki o çıkan yüzlerceyi üzerindeki şekillere bakalım. Şu arkanızdaki çiçeğe bir bakın. Onun şeklini ben size karton versem kesebilir misiniz? Aynısını. Ben dört parçaya bölemedim aynı eşitlikte. Birebir istiyorum, milimetrik. Kesilebilir mi? Kesemeyiz. Demek ki biz biliyoruz ki bazı şeylere şekil vermek için, onları dizayn etmek için, ölçülendirmek için onlara bir kalıp, bir makine, şu anda teknoloji gelişti, C N C bir tezgah lazım değil mi? O tezgah olmazsa o kadar hassas ölçülendirme yapılabiliyor mu? Yapılamıyor. Peki şimdi arkadaşlar tekrar dikkat edin. O saksının içerisinde tabiat yapıyor dersek, yani sebepler yapıyor dersek, o yüzlerce, hayal edin, papatya, gül, karanfil, değil mi? Orkide, menekşe, hayal edin, yüzlerce saymamız lazım. Bunlar o saksının içinden çıkmış tohumlarından. Onların şekillerini, desenlerini o kadar milimetrik olarak yapacak, kesecek, ölçülendirecek makinelerin o toprağın içinde olması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Gerekiyor değil mi? Yoksa öyle bir şeklin çıkması mümkün değil. Neden? Dünya üzerindeki en şuurlu bilinen varlık biziz değil mi? Onların içinden de biri benim. Gördüğünüz gibi kartonu kesemedim. Şimdi çok dikkat edin. Fabrikalar bulunsun veya o parçacık topraktaki her bir zerre. Hayır, bunu kabul etmeyelim diyelim. Ya makineler musaf şey olur. Hani belki bu olmadı. Başka bir formül bulalım. Ne yapalım? O toprak var ya, hani bir avuç toprak. O toprağın her bir zerresi, yani her bir atomuna, atomuna ne yapalım? Bütün ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleri, özellikleriyle ve hayatlar cihazatlarıyla yapmalarını bilecek sıfatlar verelim. Yani atomlar var ya, bir avuç toprak Alparslan. Niye biz bir avuç toprak diye konuşuyoruz ki arkadaşlar? Çünkü bir avuç toprağın içerisine hangi tohumu atarsanız atın, o tohumun içerisinden o şekiller, desenler, kokular, renkler çıkıyor değil mi?
Bir avuç toprağın içerisine ne dikerseniz dikin, hangi çiçek tohumunu ekerseniz ekin, oradan renkli renkli, çeşit çeşit desen çiçekler kokularla beraber çıkıyor. Onun için biz diyoruz ki ya bizim göremediğimiz makineler var veya da bu atomlar var ya, o toprağı oluşturan atomlar. O atomların her birisinde ilim, irade, kudret gibi bütün o çiçeklerin şekillerini verebilecek bir kabiliyet var. Bunun var olduğunu biliyor musunuz? Biliyor musun Furkan? Atomların bu özelliğinin olduğunu biliyor muydun? Öğretmediler değil mi? Var işte. Atomlarda bu özellik var diye inanan bir takım gerizekalılar var. Var yani. Atomlarda bu özellikler olsun. Bu mümkün mü arkadaşlar?
Değil.
Çünkü atomlar nedir? Cansızdır. İlker, cansız olan atomlarda görme kabiliyeti olur mu cansızlarda?
Yok.
Peki iradesi olabilir mi? Yani üçgeni yuvarlaktan, ovali düzden, kareyi dikdörtgenden, az kokuyu çok kokudan, ekşiyi tatlıdan, yeşili kırmızıdan ayırt edebilecek bir iradesi var mıdır atomun?
Mümkün değil.
Yok. Adeta bir ilah gibi hadsiz bir ilmi, nihayetsiz bir iktidarı bulunsun. Böyle bir şey mümkün değil, değil mi? Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan, arş ne demektir onu da söyleyeyim. Bu çok geçiyor. Hani duyuyorsunuzdur da arş, arş, arş-ı azam, arş değil mi? Toprak arşı, su arşı, hava arşı ne demek? Basit bir misalle aktarayım, zihninizde kalsın. Arş, Allah'ın tasarruf yaptığı yer demek. Mesela bir tuval düşünün. Orada ressam resim yapıyor. Ressamın arşı o tuvaldir. Anlaşıldı mı? Su bir arştır. Hava bir arştır. Cenab-ı Hakk'ın tasarrufu orada görünür. Hava arşında hangi tasarruf en ziyade gözüküyormuş? Ne kaldı aklınızda Erhan?
Güven.
Yok yok, hava arşı. Emir ve iradenin arşı. Tasarruf orada oluyor. Emir ve irade, müdahale orada oluyor. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası esiyor değil mi? Şimdi arkadaşlar, toprak atomdan oluşuyor değil mi? Şu göremediğimiz ama hissettiğimiz hava neden oluşuyor?
Bu da atomdan değil mi?
Hava atomları.
Hava atomları. Ne mesela en çok? Oksijen. Başka?
Azot.
Azot.
Karbon.
Taş. Başka?
Tahta.
Ne var havada? Yani böyle bu, bu atomlar var. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Ben konuşunca beni duyuyor musunuz? Güzel.
Evet.
Ben de sizi duyuyorum.
Ha.
Peki beni duyarken bir karışıklık oluyor mu? Dikkat edin. Dikkat edin, Bediüzzaman hava sayfasını okumuş. Dinsizlerin diz çöktüğü, iptal olduğu, öldürün bu adamı dediği bir ders bu. Dikkat edin yani. Öyle basit bir ders dinlemiyorsunuz. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası, bir nefes ve tırnak kadar olan hüve lafzındaki havada, küçücük mikyasta bütün dünyada mevcut telefonların, alo, kaç milyar insan konuşuyordur şu anda?
Sayamıyorum.
Telefonla, kaldırın telefonları, normal konuşma, kaç milyar konuşuyordur?
Uyumayan herkes.
Herkes konuşuyor. Doğru mu? Peki bu konuşma işi neyle gerçekleşiyor?
Hava.
Hava.
Hava. Çok dikkat edin. Bu sayfa önemli bir sayfa. Bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların, radyo frekansları var mı havada?
Var.
Ne taşıyor onları?
Hava.
Peki görüntü frekansları ne taşıyor onu?
Hava.
Kokular,
Var.
hadsiz ve muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakileleri. Biliyorsunuz değil mi bu ahize ve nakileyi? Neydi? Böyle bir ahize. Biz böyle yaparız değil mi? Telefonda konuşurken, tarif ederken de. Ahize ve nakile. Nerede oluyor bu işlem?
Hava.
Hava.
Şu anda bir ahize nakile var mı kardeşim? Ama işlem var.
Var var.
İşlem var ama. Değil mi? Konuşup duyuyoruz. Ve bu işlemler şu hissettiğimiz ama göremediğimiz havada cereyan ediyor. Ve o hadsiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin. Peki bir anda mı oluyor? Bir karışıklık var mı? Benim şivemle duyuyorsunuz değil mi? Değişiklik var mı? Yok. Peki yabancı bir ülkede konuştuğunuz bir insanla aynı şivede konuştuğunuz değişiyor mu? Değişmiyor. İlginç bir şey. Nerede oluyor bu icraat?
Havada.
Beraber ve bir anda yapabilsin veyahut o hüvedeki havanın, belki unsur havanın her bir parçasının her bir zerresi, bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ile radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun. Ve onların umum dillerini bilsin. Ve aynı zamanda başka hava zerrelerine de bildirsin ve neşretsin. Şimdi arkadaşlar şu işlem kaç saniyede oluyor bir sayar mısınız? Ben şimdi Allah diyeceğim, siz bir saniyesini hesaplayın. Allah.
Saniye.
Salise mi?
Saniyenin onda ikisi falan.
Maşallah. Ne yetenekli arkadaşlar var ya. Hemen hesapladı.
Cihaz taktım.
Saniyenin onda ikisi. <laughs> Maşallah.
Arada zaman yok abi.
Ne zamanı? Çıktığı an duyuyorsunuz değil mi? Ne kadar ne kadar ne. Doğru mu? Bir karışıklık var mı? Arka tarafta farklı, kenarda farklı bir şey var mı? Çünkü bil fiil o vaziyet kısmen görülüyor ve havanın bütün eczasında, bütün o en küçük biriminde de o kabiliyet var. Bu işlemi inkar edebilecek bir adam var mı? Yani hangi ateist, hangi dinsiz, hangi materyalist bunu inkar ediyor? Bu işlemi inkar edebilir miyiz? Ortada bir iş var değil mi? Şimdi lütfen arkadaşlar düşünün. Ders çünkü azaldı. Bitiyor artık, neticeye gidiyoruz. Bir işi fark ettik. Bu zamana kadar da biliyorduk ama çok da böyle üzerinde durduğumuz ne ya? Konuşmak Allah'ın tasarrufu deyip geçiyorduk değil mi? Ama dikkatli bakınca ilginç bir şey var sahada. Gerçekten hava moleküllerinin üzerinde insanın belki de sayamayacağı kadar iş ve icraat oluyor. Peki bu fiilleri, yani seslerin nakledilmesi, kokuların nakledilmesini, sıcaklıkların nakledilmesini birisine havale edeceğiz canım. Diyeceğiz ki ya bunları hava molekülleri yapıyor. Çünkü o hava moleküllerinde nihayetsiz bir ilim, irade ve kudret var. Değil mi? Var ki benim sözlerimi bir yerden bir yere taşıyor ve karıştırmıyor. Aynı anda bu kadar işi yapabilmek için ancak nihayetsiz bir irade, ilim ve kudret lazım. Şimdi şurada hava moleküllerinden başka bir şey var mı? Yok değil mi? Yani esbab perestlerin, tabiat perestlerin arkasına saklanabileceği bir şey görüyor musunuz? İşte ehli küfrün ve tabiyyun ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkilatlar aşikare görünüyor. Ne diyordu onlar? Bu hava molekülleri, onlar kendi kendine yapıyor bu işi. Yani bir yaratıcı yok.
Zaten bu kadar kusursuz bir haberleşme, iletişimin sağlanabilmesi de zaten ancak tesadüfen olabilir. Yani bir yaratıcının varlığını göstermez ki bu mükemmellik. Değil mi? Çünkü bunları söyleyenler profesör. Profesör oldukları için bu kadar kusursuz fiilin, bu kadar insan aklının kavrayamayacağı bir ilmin cereyan etmiş olduğu hava alemini profesör oldukları için diyorlar ki, onlar profesör ama yani haklarını da yemeyin. Profesör diyorlar ki yaratıcı yok. Bunlar hava moleküllerinin tamamen kendilerinin yapmış oldukları tesadüfen ortaya çıkmış bir faaliyet. Biz bir elektriği bir yerden bir yere kabloyla götürüyorduk değil mi? Bir şey lazım yani. Peki elektrik kablosunun buluşu kaç yıllarına tekabül ediyor?
Sanayi devri.
Yani ciddi bir ilim gerekir değil mi? Haberleşmeyi sağlayabilmek için. Bakın Allah bize haberleşmeyi sağlayabilecek bir sistemde yaratmış. Bak haberleşiyoruz. Hiç problem yok. Haberleşemeseydik o zaman bunun kıymetini anlardık. Onu da anlayamıyoruz. Bakın ne diyor. Eğer Sani Zülcelal'e verilse bu tasarruf, yani celal sahibi bir sanatkarın işidir dense, bu hava alemindeki icraat, bu hava alemindeki Cenab-ı Hakk'ın insanlar istifadesine sunmuş olduğu bu ilmi gelişmeler, Sani Zülcelal'e, şu kainatın celal sahibi sanatkarına havale edilse, onun işi dense, hava bütün zerreleriyle onun emirber bir neferi olur. Bir tek zerrenin muntazam bir tek vazifesi kadar kolayca hadsiz külli vazifelerini Halık'ının, yaratıcısının izniyle ve kuvvetiyle ve Halik'a intisap ve istinad ile, yani yaratıcısına dayanarak, ondan güç alarak ve sani'nin cilve-i kudretiyle, sanatkarın kudretinin bir cilvesiyle bir anda şimşek suretinde ve hüve telaffuzu ve havanın temevvücü suhuletinde, kolaylığında olur bu işler. Arkadaşlar ne kadar net gözüken bir sahne değil mi? Hani bazen örnek veriyorum zihninizde tekrar kalsın diye. Bir iş var arkadaşlar ortada. Bir iş var. Biz seslerimiz naklonuyor. Görüntüler, kokular, değil mi? Bak rüzgarın esmesiyle bulutlar, yani hava moleküllerinin üzerinde o şuursuz atomların kaldıramayacağı kadar çok fazla iş var.
Bir kartonu dörde bölemeyen, şu kainatta yaratılmış olan en şuurlu insanlardan biri olan ben, ben kartonu bölemiyorum. Bu kadar ilim, irade ve kuvvete sahip olduğum halde ama cansız, şuursuz, hiçbir şekilde bir sıfat ve özelliğe bu manada sahip olmayan hava molekülleri bütün bu icraatı yapıyor diye o geri zekalı profesörler diyorlar ki yaratıcı yok. Tesadüfen oluyor bu işler, tabiatın gereği. Niye öldürmek istemişler anlıyor musunuz? Niye öldürmek istemişler? Çünkü onların geri zekalılığını artık ilan etmiş. Bütün rütbelerini sökmüş atmış. Şimdi soruyorum arkadaşlar. Şimdi bize bir tane ateist gelecek, şunu mu diyecek? Bak arkadaş, buradaki haber, haberleşme, buradaki havanın üzerindeki bütün bu icraatlar tamamen tesadüfi. İnanır mısınız?
Ne?
Mümkün mü inanmak? Peki öyleyse her nefes aldığımız ve konuştuğumuz zaman şu bize temas eden hava La ilahe illallah diye kendi Rabbinin başka ondan başka bir ilah olmadığını zikretmiyor mu? Peki soruyorum, bu kadar havayı yıllarca nefes alıp ve bu havayla konuşan, bu havayla gören, bu havayla koklayan, bu havayla duyan o insan, bu hava bütün onun zerrelerine nüfuz etmişken, bu kadar Allah'ın varlığı aşikarken, o Allah'ı inkar etsin de toprağa girsin ve bir de uyandırılmamak üzere bir daha kalkmasın. Mümkün mü? Elbette bir ceza gerekir, değil mi? İşte onun için Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki, cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Ben bu dersleri dinlemeden önce insani cihette üzülüyordum. Pek böyle kalbim basmıyordu. Ya bu cehennem falan. Şimdi dedim ki tam adalet. Cehennem tam adalet. El Fatiha.